Başlık seni şaşırttı değil mi? Evet, şaşırmakta haklı da olabilirsin ve hatta Yozgat nereden çıktı da diyebilirsin. Sebebi şu görüntüler. Hemen anlatıyorum. Şimdi bu görüntüler olay oldu çünkü Yozgat herkesin milliyetçi ve muhafazakar olarak bildiği bir kent. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a %76 oranında destek verildi. Ve 31 Mart seçimlerinde de oylar büyük oranda sağ partiler arasında bölüşüldü. Dahası da var. CHP Yozgat'ta milletvekili çıkaramadı ve oy oranı %2'de kaldı.
Sayın Cumhurbaşkanı'na 22 yıldır en çok oy veren illerin başında geldik. Ama bu artık bir siyasi mesele değil. Bu bir zulme dönüştü. Dolayısıyla vatandaşımız hiçbir vicdan bunu kabul etmedi ve ayağa kalktı.
Aslında medyada çok görünür olmasa da İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan süreçte Yozgatlılar dördüncü kez eylem yapıyorlar. Kentin nüfusu son yıllarda 620 binden 407 bine geriledi. Milletvekili sayısı 6'dan 3'e düşürüldü. Bir önemli tetikleyici de çiftçilerin ekonomik sıkıntıları. Bu durum hükümete olan tepkileri arttırmış. İş böyle olunca İmamoğlu'na ilgi de artmış görünüyor. Bu ilgi CHP'nin Cumhurbaşkanlığı ön seçimine de yansıdı. 4000 üyeli kentte İmamoğlu için yapılan ön seçime 16 binden fazla kişi katılmış. Ne düşünüyorsun şimdi? Şaşkınlığın biraz geçti mi?